Herkese mer- merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars üç üçü çekiyoruz. Ya, yanımda e, kuzenim Alp var. Merhaba Alp.
Merhaba Efe.
Tamam. E, şimdi şey oynayacağız. E, e, hesaplaşma çift. Hemen başlayalım. Haz, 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 hazır ver. Tamam. Hadi. Aa, bak şurada e, bak kutu var. Aa orada. Abi sık. Sık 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 sık. Tamam, oha aldık lan. Aa, bak şurada var bir tane kutu.
Hemen alalım.
Aa, güzel. Ne yapacağım? Oha, üç tane k k k k kalmış.
Şurada da bir kutu var.
Tamam, vuralım. Al. Bak. O- oğlum Alp, Alp çimlere gir. Alp burada, Alp sarıldı oğlum etrafımız.
El Primo.
Alp, Alp öldük. Ay şu an Alp onları al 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 al.
El Primo'yu
Oo, dokuz var. Alp gel, Alp gel yanıma gel. Bak burada burada işte şu şu aa, orada roket atar gibi bir şeyimiz var bizim burada.
geldim.
Oha! Ah! O, oğlum aldık mı? Alp sık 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 sık.
Kaç kaç.
Aldık mı abi?
Daha almadım.
Aa, abi nerede?
Şimdi nerede? Kaçıyor kaçıyor.
Aa orada. Oğlum iki tane lan.
Arkadaşım çağırmış.
Tamam vur vur vur. Aa hadi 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 hadi. Aa, aldık be, birinci olduk. Çak. Proyuz ya. <laughs> Tamam, çıkış yapalım abi.
Tamam.
Yes be, birinci olduk arkadaşlar. Aa, kaç kupa? Artı dokuz kupa. Şey e, a, diğer videomda kodla oynamıştık. Aa, The Brawl Pass gel geldi. Ha, hadi ka hadi karakter hadi. Hadi be. Aa tamam, güzel. Ş e, Jessie'yi yükseltelim. Güzel oldu. Ha, hem zaten onunla oynadığımız için kodla oynamıştık ama bu sefer Jessie ile. Hadi bu sefer e, tamam bu sefer de futbol oyun oynayacağız. Hemen bak hem hemen başlatalım.
Hmm. Güzel karakterler yok. Oğlum bu nasıl ya? Alp ben... Abi çok kötü oynuyoruz. Aa, sık sık sık. O a top onda. Hadi. Aa, tam top ben. Tam bende top. Alp beni koruyun.
Tamam. Geldi.
Abi kendime atsam gol acaba. <laughs> Kendi kaleme. On dynamikleri var ya. Atacağım ama. Alp öleceğim. Ya hadi be.
Hadi bir. Tamam, ben kaledeyim.
A abi atamadım. Bak kaleye geç.
Ben kaledeyim.
Tamam. Tamam ben de oha üç kişi geldi aynı anda.
Geliyor. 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 Geliyor.
Ben de tam kurtardım.
Aldım topu.
Al.
Hayır Efe topu al.
Al. Öldüm lan. Ya aa, gol attılar.
Bir buçuk dakikamız var.
Ya abi ya. Tamam. Aa, tamam bende top. Alp öleceğim.
Vur onlara.
Öleceğim dur. Şuradan bir tane şey yapak şundan.
Lan top bize geldi.
A a a a a a.
Top önümüzde.
Tamam. A, no. Alp biraz önce bir şey oldu. Var, var ya. Ah öldük. Yok. Ta at. Bak şu an top bizde.
Ya neredeyse gol atıyordum.
Hadi be Alp.
Ah.
Alp top e, bak şey bak murde verdi. Sık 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 öküz gibi sıkın.
Geliyor. Tuttum topu, tuttum topu.
Adamsın, adamsın. Sık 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 lan. Aha tamam vurduk. Aa ben de öldüm ama.
Nerede top? Topu aldım.
Tamam bekle. Bekle bak. Bekle bizi.
Yardıma gel.
Aynen işte.
Geliyorlar. Lan topu al.
Alp nereye attın? Sık sık sık. Ah tamam bu. Tamam.
Canları az. Efe alırsın, alırsın.
Ben de ben de.
Aldım. Efe e, arkadan geldi.
Lan Alp alamadık.
Arkadan geliyorlar.
Tamam Alp ko
otuz saniyemiz var.
koruyun Alp. Bak üçünüz de gelin.
Gel. Gel.
Tamam hadi bakalım. Bak orada birisi var. Abi koruyun abi. Abi koru Alp. Alp. Aa öldüm. Aa abi vuramadık ya, paslaşak. Ya.
Kaybettik.
Abi abi internet gitti ya. Git. Ya abi yenildik ya. Olsun.
İnternet. Tekrar oynayalım mı?
Olsun. Yok.
Çıkış yaptık.
En son en son oynarız.
İnternet çok sıkıntı oldu.
Şimdi ya abi kaç yedik ki ben unuttum ya.
Ben eksi yemedim.
Ya ben yedim yani. Tamam şimdi elmas kapmaca oynayalım. Hadi haz hazır ver.
Verdim.
Evet hadi bakalım.
Oha güzel sa- Aa, güzel. Abi sık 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 sık. Alp oğlum internet kötü. Ya abi. Oğlum internette full aslında, ben anlamıyorum. Hadi bak şuraya bir tane bundan şey yaptık. Hadi. Hadi oğlum. Hadi vurun onu.
Oynayamıyorum.
Tamam şu an ikimizin de yani takımında iki. O bende. Tam buraya bir tane bundan koydum.
Ben oynayamıyorum. Ben oyunu hiç oynayamıyorum.
Oynuyorsun oynuyorsun. Alp ölmeyeceğiz ölmeyeceğiz ölmeyeceğiz.
Şu internet çok kötü.
Şu an ölmüyoruz.
Daha rastgele sıkıyorum.
Tamam ben de.
Çünkü hiç internet gelmiyor.
Köşede bak bir tanesi. Bak şurada, ha aynen. Sık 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 sık. O da öldü. Tamam bizde bizde. Tamam rahat bizde. Şuraya bir tane bundan atak. Lan lan. Adam Vita attı. Şeydi ad, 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 tamam bizde on iki yedi. Abi lütfen ölmeyelim. Abi lütfen ölmeyelim. Ölürsek bit. Aa biz yendik abi, birinci olduk. Çak be. Güzel. Yendik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, tamam çıkış yapalım. Bir dakika. Hmm, burada yapılacak bir şey var mı? Tamam, Brawl Pass açıldı. Tamam, elli altın geldi. Bende zaten altından bol bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, eğer daha çok Brawl Stars ve Alp'le işte Alp'le Brawl Stars videosu istiyorsanız e, videoya like atmayı ve iyi ve güzel ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Bay bay.